Kazandık.
Evet.
Ama şu anda inanın birkaç günü siftahsı dükkanı kapatıyoruz.
Evet.
Ha benim durumum çok iyi olması, borcumun derdim olması önemli değil. Genelin iyi olması. Ama inanın çok zor şartlar. Yani ben şimdi Bağkur emeklisiyim, Bağkur yatırmıyorum. Ev kiram yok, dükkan kiram çok cüzi bir şey. Karşılıyorum. Ama iddia ediyorum bu şartlarda ne ev geçinir, ne Bağkur ödenir, ne çoluk çocuk ev geçimi sağlanır. Çok zor.
Evet.
Allah herkese yardımcısı olsun ama bazıları hep kurtuluşu başkalarından arıyor. Ya gel kardeşim şu taşı beraber kaldıralım. Aman lan dokunma siz yapın abi.
Ya bana söyleyecek bir şey bırakmadın. Biliyor musun? Böyle o kadar güzel ifade ettin ki.
<laughs> Ama yaşıyoruz, yaşıyoruz yani, yaşıyoruz.
Evet, evet. O kadar güzel ifade ettin ki.
Evet. Yaşıyoruz.
Bir sorun olduğu zaman el birliğiyle yapmaz, aman ben sesimi çıkartmayayım dediğin zaman o sorun büyüyor.
Evet. Evet.
Biz de istiyoruz ki sizin vekiliniz olarak sizin sesinizi Ankara'da duyuralım. Şimdi şunu söylemek kolay. Sen bana diyorsun ki vatandaş olarak ya borç içinde kalıyor insanlar.
Evet.
İnsanlar alışveriş edemiyor, sıkıntı yaşıyorlar, kiralarını ödeyemiyorlar. Ben de düzelir inşallah deyip de arkamı dönüp gitsem o zaman başka kimseden farkım kalmıyor. Düzeltecek olan biziz.
Bekliyoruz. Bakalım netice yanarsa geçeceğiz inşallah.
Evet.
Nasılsınız, iyisiniz?
Sağ olun. Mağduriyeti biliyorum. Sıkıntıları biliyorum.
Evet.
Bunları en yüksek sesle dile getirmek için mücadele ediyoruz. Tamam.
Görüyoruz, bakıyoruz yerlerde ama İnşallah abi.
Evet. Elimizden geldiğince saygılar sunuyorum.
Saygı bizden efendim.
Görüşürüz.
6 tane de milletvekili olsun AK Parti'de gene çıkmıyor.
Sağ olun.
Allah razı olsun sizden.
Ben hakkınızı helal edin.
Size dua ediyorum ben.
Sağ olun.
Vallahi dua ediyorum bak.
Sağ olun.
Hiç olmadı sizin sesiniz çıkıyor.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben de.